Herkese merhaba. Bugün sizlerle Kur'an tefsirinin en klasik eserlerinden biri olan yirminci söz üzerinden çok ilginç bir konuyu, bir nevi bulmacayı çözeceğiz. Hiç düşündünüz mü? Evrensel mesajlar verdiğini söyleyen bir kitap neden bazen çok özele, hatta ilk bakışta küçücük gibi görünen olaylara bu kadar odaklanır? İşte tam da buradan başlayalım. Konuya metnin kendisinin ortaya attığı sorularla, yani okurken hepimizin aklına gelebilecek o şüphelerle dalıyoruz. Yani neden koskoca bir sureye bir ineğin kesilmesi hikayesinden dolayı Bakara, yani İnek Suresi adı verilsin ki? Biliyorsunuz bu hikaye görünmeyenle, yani gayb alemiyle ilgili bir hadise. Ama öte yandan Kur'an da sürekli olarak aklımızı kullanmamızı, düşünmemizi istiyor. Peki ama bu ikisi nasıl bir araya geliyor? Akıl, görünmeyenle ilgili böyle bir emri nasıl kavrayabilir? İşte bütün bu sorular bugün inceleyeceğimiz metnin çözmeyi hedeflediği bulmacalar aslında. Ve bu bulmacaların cevapları bize metni anlamak için çok derin ve bambaşka bir yorumlama yöntemi sunuyor. Peki, bu konuyu açmak için nasıl bir yol izleyeceğiz? Önce bu hikayeleri anlamanın anahtarını bir keşfedeceğiz, sonra da bu anahtarla her bir örneğin kapısını tek tek aralayacağız. Evet, şimdi ilerleyelim ve bu yapının nasıl kurulduğuna bakalım. Aslında temel fikir çok basit. Kur'an'daki her bir özel hikaye, çok daha büyük bir gerçekliğe açılan bir kapı gibidir. İşte kaynak metin bize burada sihirli bir terim veriyor. Düsturu külli, yani evrensel prensip. Bu bundan sonraki her şeyi anlamak için kullanacağımız bir yorumlama merceği, bir gözlük gibi düşünün. Yani olay şu, belirli bir tarihsel olaydan, yani o cüz'i hadiseden yola çıkıp, onun bize asıl öğretmek istediği zamanlar üstü, evrensel derse, yani o düsturu külliye ulaşıyoruz. İşte bütün mesele bu iki adımlı süreçte gizli. Şimdi gelin bu anahtarı alalım ve ilk örneğimizin, yani Adem ve Melekler hikayesinin kapısını açalım. Bakın, burada gerçekten ilginç olan şey ne biliyor musunuz? Hikayenin lafzıyla evrensel anlamı arasındaki fark. Mesele sadece Adem adında tek bir kişi değil. Mesele topyekün insanlık. Tüm yaratılışın, insanın potansiyeline hizmet etmesi ve bu potansiyeli engellemeye çalışan şer odaklarının varlığı. Yani bu hikaye aslında hepimizle ilgili. Gelelim o meşhur, hatta koskoca bir sureye ismini veren kafa karıştırıcı inek hikayesine, Bakara meselesine. Bu emri anlamak için önce o dönemin Mısır'ına bir gitmemiz gerekiyor. İsrailoğulları orada yaşarken ineğe karşı kök salmış bir saygı, hatta bir kutsallık algısı geliştirmişlerdi. Bu onların kültürünün bir parçası olmuştu. Ve işte bu örnek o evrensel prensibi muhteşem bir şekilde gözler önüne seriyor. Bu eylem sadece bir hayvanı kesmek değildi. Bu, zihinlere ve kalplere yerleşmiş psikolojik ve manevi bir putu yok etmeye yönelik çok güçlü, sembolik bir emirdi. Yani aslında kesilen şey bir hayvan değil, insanların kalbindeki o inek sevgisi, yani bakarperestlik fikriydi.
Ve son olarak belki de en çarpıcı, en şiirsel karşılaştırmaya geliyoruz. Taşlar ve insan kalbi arasındaki o inanılmaz analojiye. Kaynak metin doğrudan bu güçlü ayeti vurgulayarak konuya giriyor. İç dünyamız ile doğadaki en sert nesnelerden biri arasında direkt bir köprü kuruyor. Ama işte tam bu noktada Kur'an hepimizi şaşırtan bir şey söylüyor. Diyor ki, o en sert bildiğiniz taşlar bile yeri geldiğinde katılaşmış bir insan kalbinden çok daha itaatkar, çok daha duyarlıdır. Metin, taşların bu teslimiyeti nasıl gösterdiğine dair üç somut örnek veriyor. Her biri aslında hepimizin bildiği bir doğa olayına ya da meşhur bir kıssaya işaret ediyor. Hatta metindeki bir dipnot konuyu daha da derinleştiriyor. Bu cansız, hareketsiz sandığımız taşların aslında ne kadar canlı görevler üstlendiğini, tam bir teslimiyetle nasıl hayat veren işler yaptığını anlatıyor. Düşünsenize, birer süt anne, birer hazinedar gibi. İşte o müthiş karşıtlık tam da burada ortaya çıkıyor. Cansız sandığımız taş, Allah'ın emrine boyun eğip hayat verirken, canlı olan kalp, katılaşıp hayatı ve merhameti reddedebiliyor. Gerçekten de inanılmaz bir ders. Böylece görüyoruz ki, Adem kıssası, inek meselesi, taşlar benzetmesi, bunların hepsi aslında birer pencere. Bize insanlığın amacı, psikolojimiz ve ahlaki durumumuz hakkında çok daha büyük, evrensel gerçekleri gösteren pencereler. Ve bu analiz bizi şu son düşünceyle baş başa bırakıyor. Eğer bu ilke binlerce yıllık metinler için geçerliyse, neden bizim kendi hayatlarımız için de geçerli olmasın? Belki de asıl mesele her gün gözden kaçırdığımız o küçük hikayelere daha dikkatli bakmak ve onların ardındaki büyük hakikatleri keşfetmektir.